Bisel abdül muhtekiru. Evet. Şu kara borsacı ne kötü adamdır. Ne demek kara borsacı? Piyasayı bilir tüccarlar, kokusunu alırlar, pahalanacak mal, tezgahtan çeken malı. Gelse adam satmayacağım diyemez çünkü. Tezgahtan çeker, o malları pahalanacağını bildiği için saklar ki pahalandığı zaman süre piyasaya. Beşe satacağını elliye satar. Kalmayacak piyasa. İşte böyle ihtiyaç anında olan bir malı daha çok pahalansın diye saklayan adama muhtekir, kara borsacı değil derler. Biliyorsun kokusunu aldın, geliyor herif mal istiyor, yok diyor. Yalan söylüyorsun, var mal. Daha pahalansın diye satmıyorsun. Evet, bu kara borsacı e, ne kötü insandır. Ne kötü. Neden? E, İnne ar, in arhasallahu el es'ara, Allah fiyatları düşürdü mü, ucuzluk, piyasa ucuz oldu mu, hazine, yüzünden düşen bin parçadır. Üzüntüsünden yanına varılmaz. Piyasada fiyatlar düştü diye çok üzülür. Ve in aglahallahu feriha. Ama birdenbire yükseldi mi Allah neşesinden yanına varılmaz. Ne kötü adamdır bu. İnsanları düşünmesi lazım diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.